Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Sulli intihar etmişti ve evinde ölü bulunmuştu ve o zaman Sulli'nin fanları kahrolmuştu. Bugün Sulli'nin neden intihar ettiğini öğreneceğiz. O zaman hemen videomuza geçelim. Güney Kore'de 25 yaşındaki K-pop yıldızı Sulli evinde ölü bulundu. Bir süredir ağır depresyonla mücadele eden Sulli'nin Seongnam'daki rezidansında intihar etmiş olmasından şüpheleniliyor. Sosyal medyada kendisine yönelik ahlaksız ve benzeri yorumlar nedeniyle depresyona giren Sulli 2014'te müzik çalışmalarına ara vermiş, oyunculuğa yoğunlaşmış, ardından da gruptan ayrılma kararı almıştı. Benim Bedenim, Benim Kararım hareketinin en aktif savunucularından Sulli sütyen takmama tercihi için sosyal medyada linç edilmişti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.